Az önce sarığıyla cübbesiyle molla bir dayı geçti yanımdan ve geçerken böyle gözlerimin içine baktı, çok derin bir bağ kurduk. Selamun aleyküm dedi. Dedim ki aleyküm selam. Onore de oldum. Yani gerçekten onore oldum. Ama ben mesela Allah'ın selamı verilecek tipte bir insan mıyım ben? Onu düşünüyorum. Ben, ben bunu hak edecek ne yapmış olabilirim? Birazcık bugün ona kafayı takacağım. Yani çok güzel bir şey ama ben ben bu vibe'ı veriyorsam helal olsun ya. Olmuş yani, ben tipimle gurur duyuyorum artık. Ki şuradan da dövmem gözüküyor ya. Birader ben çok etkilendim bu durumdan. Ben bundan sonra cuma namazı kaçırırsam şerefsiz evladım.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın selamı yayınız hadisi şerifinin ne kadar önemli ve gerekli olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Bu kardeşimizi öncelikle tebrik ve takdir ediyoruz. Bizler hocalar olarak herkesi kuşatan, kucaklayan sevgi ve saygıyla herkese bakıyoruz. Ayet-i kerime ile Allah katında en üstün olanınız sizin en takvalı olanınızdır. Bir insanın küpesinin olması, dövme takması ona selam vermeyi engellemez. Ona cehennemlik bakmayı göstermez. Onu aşağılamayı gerektirmez. Bir insan ne cüretle, ne cesaretle, neye güvenerek kendini yüksek, insanları aşağı görebilir?